Sahur davetleriyle bir araya geliyorlardı. Toplum ziyaretler, fakirlere yardım ve dayanışma ile kenetleniyordu. Ben ziyafetleri de bu araya ekleyeyim. İftarlar eskiden bu pandemi her şeyi sekteye uğrattı. Biz 6 tane ilde 2014'te Bartın Üniversitesi'nin eski kampüsünde, Ağdacı kampüsünde hadise yeni yaklaşımlar, hadis ve sünnete yeni yaklaşımlar paneliyle başladık. Ardından Zonguldak'ta ikinci panelimizi, ardından Karabük'te üçüncü panelimizi, dördüncü panelimizi Bolu'da, beşinci panelimizi Kastamonu'da, altıncı panelimizi Kırklareli'de yaptık. Yani her gittiğimiz ilde bir konu, bir tema tespit ediyorduk. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kutlu doğum temaları gibi. Ben 30-31. Girne'de yapılan bir kongreye katıldım. Kutlu doğum etkinliklerini sundum. 2010-2012'de inşallah yayınlanacak son metinleri gönderdim. Son tam metinleri gönderdim. En son bir 2020'de yayınlanmış Profesör Doktor Ali Bardakoğlu hocamızın kutlu doğum etkinliklerinin niye kaldırıldığı, FETÖ ile ilgisi olup olmadığıyla ilgili bir gazetecinin Habertürk'te bir videosunu buldum, deşifre ettim, onu da tebliğe dahil ettim. Diyor ki hocamız 150 ile 200 bin arası diyor kutlu doğum haftasında etkinlik yapılıyordu. En önce 28 Şubat ihtilalinin inşallah tebliğ yayınlanacak. Oradan tebliği okuyabilirsiniz. Henüz tebliğ şu anda toplama aşamasında. Çünkü 30-31 Temmuz'da Girne'de icra edildi. Yani 26'sında yayınlanma ihtimali var. 26 Ağustos. Hadi Ağustos'un sonunda inşallah neşredilir yani bu bütün insanlığın emrine amade kılınır. Ben tek tek hocamızın sözlerini orada deşifre ettim. Zaten ben hocamızın o sözlerini zikretmeden panelde bu itirazımı yapmıştım. FETÖ ile kutlu doğumların alakası yok. 1989 yılında Diyanet Vakfı tarafından bunun Diyanet İşleri Başkanlığı'yla ortak bir proje olarak başlatıldığını, orada hocamız Profesör Doktor Süleyman Hayri Bolay hocamızı rahmetlik olarak anıyor. Dedim ya Süleyman Hayri Bolay hocamız ne zaman rahmeti Rahman'a kavuştu? Hocamızın dil sürçmesi olduğunu anladım. Diyor ki 40 yıl önce Süleyman Hayri Bolay hocamızın profesör doktor. Sonra Süleyman Hayri Bolay hocamız Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nin İslam felsefesi profesörlerindendi. 29 Mayıs Diyanet Vakfı'nın Uluslararası Din Bilimleri Fakültesi var. Orada şu anda hocamız sağ, hayatta. Herhalde Ali Bardakoğlu hocamızın dili sürçtü. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş hocamızın 40 yıl önceki projesi diyor. Yani bu 15 Temmuz 2016 yılından sonra en son bizim Kırklareli'de 2017'de yaptığımız ve 2017'den sonra devletin Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yetkili organlarının Mevlid-i Nebi'ye dönüldüğünü ve kutlu doğum programlarının iptal edildiğini söylemesine kadar. Peki diyor, FETÖ ile ilgisi var mı? FETÖ ile alakası yoktu. Bir yaygara tutturuldu. En önce 28 Şubat generalleri ayağa kalktı. 23 Nisan etkinliklerini gölgeliyor diye. Biz onlara diyor bildiri, yani bir nevi muhtıra verdik. Zorunluyduk yani. Biz de bir, hatta o arada Mehmet Akif gazeteci araya girdi. Dedi ki ya siz nasıl olur da iki devlet kurumusunuz? Atatürk'ün kurduğu, Cumhuriyet'le birlikte kurduğu 1924 Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluşu 3 Mart 1924 yani kuruluşu. Genelkurmay Başkanlığı'yla aynı yasayla kuruldu yani. Nasıl olur iki tane devlet kuruluşu birbirinizle nasıl yüz yüze geldiniz? Ama zorunluyduk. Genelkurmay'a karşı çıkmak zorundaydık. Siz kendi işinizi yapın, biz kendi işimizi yapalım. Alakası yok 23 Nisan etkinlikleriyle, ama böyle bir iddiadaysanız biz 14-20 Nisan'a Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğumunu alacağız. Sizin bulunduğunuz mekan yani Mehmetçik Muhammed'in ordusunun ocağı dedik. Onlara bir nevi muhtıra, yani bir nevi bildiri vermek, ikaz etmek zorunda kaldık. 28 Şubat generallerinin bir nevi o yaygaralarına, sizin de peygamberiniz Hazreti Muhammed, bizim de peygamberimiz Hazreti Muhammed, kutlu doğumların kutlanmasında ne sakınca var diyerek bildiri yayınlamak zorunda kaldık. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Yani bunun mütalasını da Profesör Doktor Ali Bardakoğlu hocamız, Profesör Doktor Mehmet Görmez hocamızdan önceki Diyanet İşleri Başkanımız da, o da şu anda aktif olarak 29 Mayıs Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden birisi olarak görev yapıyor. Yani 15-20 bin etkinlik yapılırken camilerde, okullarda, yurt içi ve yurt dışı teşkilatlarında bu etkinlikler yapılırken yüzlerce kitap yazılmış, kartelalar dağıtılmış. İnsanlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisini, hürmetini, Allah Resulü'nü, onun ahlakını, örnekliğini bu günlerde daha çok tanıyor, daha çok Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyordu diyerek kutlu doğumların kaldırılmasına sitem ediyordu ve diyordu ki kutlu doğumu kaldıran arkadaşların da içine sindiğine inanmıyorum diyordu. Bunların hepsi tebliğe girdi, inşallah yayınlanacak yani.
Yani bir canımız var. Hakikati saklamakla nereye kadar gideceğiz?